Şampiyonluk sabahı giyip formalarımızı düştük yollara. Bizi bekleyenlere gidiyoruz. Boğazımız düğümlü, içimiz hem neşeli hem hüzünlü. Geliyoruz yanınıza. Teker teker her detayı, tekrar tekrar her olayı anlatmak için size. Üstelik sizin de izlediğinizi bile bile.
Bir Trabzonspor şampiyonluk e, filmi diye e, aslında bir beklentimiz var. Fakat biz e, izlediğimizde de göreceğiz. Bu bir Trabzonspor filmi. Yani tarihimizi kurulduğumuz andan itibaren bugünlere nasıl gelmişiz, bu şampiyonluğu ve bu başarıları nasıl elde etmişiz, bunu anlattığımız, e, bizlerin çok memnun kaldığı, e, sizlerin de izlediğinizde inşallah seveceğinizi umduğumuz e, bir filmi hep beraber birazdan izleyeceğiz. Film aslında gecikmedi. E, ne yazık ki öyle bir algı var ve biliyorsunuz ki bu e, yani tek tek insanlarla konuşarak çözülebilecek bir şey değil. E, aslında bizim e, timingini yaptığımız doğru zaman ve e, doğru günde çıkmayı planladığımız yerdeyiz aslında bizim için. Sebebi şu, e, biz aslında bir dokümenter bir film yaptık. Yani Trabzonspor'un tarihini anlatan e, bir film yaptık ve ne yazık ki insanlarda şöyle bir beklenti var. Yani biz şampiyonluk belgeseli bekliyoruz ve bunu görüyoruz. Bunu zaten hep beraber aslında izledik. Yani hepimizin e, hafızalarında zaten o görüntülerin her biri var. Bunun tadı bekledikçe çıkacak. Yani bir buçuk yıl geçti üstünden. Bizce doğru bir zamandayız ama e, inanın bana on yıl sonra izlediğimizde çok daha tatlı bir film var elimizde. Yani söylediğim gibi izlediğimizde zaten ne demek istediğimi sizler de anlayacaksınız. İzleyiciler de aynı şekilde. Binlerce e, dakikalık bir döküman var elimizde ve biliyorsunuz muhtemel e, biz sezon başı itibariyle zaten bütün her şeyi çekmeye başladık. Yani aslında biz hep beraber inanmıştık şampiyon olacağımıza ve e, başladık ve bugünlere geldik. Yani e, düşünün ki o lig sezon bitene kadar her an, her dakika, her şey çekildi. Yani binlerce dakika e, görüntü elimizde var. Bu belgeselin elimizde e, bir de dört bölüm Dijital e, platform şeyimiz var. Yani e, bu bir şey, e, bu bir karar. Muhtemel birazdan belki sizden, belki başka arkadaşlardan şu da gelecektir. Neden sinemaya çıktık, neden dijital platformda e, görmedik? E, yani sinemanın çok başka bir duygusu var ve bizim için o kadar organik ve duygulu bir şey oldu ki e, bence bütün taraftarımızın da, hatta taraflı tarafsız, rakip taraftarların da e, bence sinemada izleyip seveceği bir şey var.